Arkadaşlar hepinize merhaba. Çınar merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Bütün oyuncakları dökmüş arkadaşlar Çınar, görüyorsunuz. Bütün oyuncaklarını dökmüş. Oyun oynuyormuş. Ne oyun oynuyorsun?
Bu bayılacak mı? Vuruyorum buna.
Hı.
Bu durdu. Bu da durmadı.
Evet.
Buna da vuruyorum. Buna da ikisine.
Ha, hangisi düşerse o kaybediyor. Kalan mı kazanıyor?
Evet bak bu durmadı.
Hı.
Duracak mı? Bu da durmadı. Şimdi durmadı.
O tutturarak durur mu acaba o tuttursan?
Bak.
Aa, durdu bu defa.
Buna vuruyorum.
Harika. Bence ne yapmalısın biliyor musun?
Aa!
Onlara değil de davula vurmalısın. Davuldan ilk düşen kaybeder, kalan da kazanır.
Tamam.
Olur mu?
Damdan kimse düşerse bu düştü.
Tamam.
Bu kazanacak mı? Kazandı.
Hangisi kazandı?
Bu kazanmadı.
Tek gözlü canavar mı?
Aa, bu kazandı. Bu kazanmadı, bu kazandı. Buna yol çapı vardı. Aa.
Oha, lol topu düşürdü kutup ayısını.
Ah.
Komik Çınar.
Eziyorum bunu.
Neden?
Bu bana yaramazlık yaptı. Onu ezdim bile bak.
Yaramazlık yaptığı için mi ezdin?
Evet bak uyudu.
Bak burada da arkadaşlar Çınar'ın yeni motorunu gördünüz mü? Dın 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 dın. Motoruna binmek ister mi acaba tek gözlü canavar?
Bakalım biliyor mu? Binmek istedim. Bindik.
Aa, bindi.
Aa.
Düştü ya. Tekrar dene.
Binecek mi acaba? Korkacak mı?
Bakayım şu tek gözlü canavara, dur yakından bakayım.
Bakın.
Arkadaşlar tek gözlü canavara bakar mısınız yakından? Aa, düştü. Bakın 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 bakın. Komik bir tek gözlü canavar o, Çınar gibi değil mi Çınar?
Baba bak.
Çınar'ın burada bakın Spider-Man maskesi var. Bu nerede? Gözünün bir tanesi düşmüş Çınar.
Anne bu durdu.
Hı.
Onu vurdum.
Çınar'ın bakın burada yeni aldığımız motoru var. Gördünüz mü arkadaşlar?
Anne.
Sarı bir motor.
Bu da yeni bir.
Çok güzel gidiyor.
Eltanem aldı bunu.
Neyi Elif tanem aldı?
Bunu yeni silahı.
Ha, bu silahını mı? Evet. Bu ama Çınar bozdu bunu maalesef.
Bak.
Ucunda böyle attığı bir şeyler vardı. Artık çalışmıyor. Bozdu Çınar onu.
Bakalım.
Bozulmuş.
Anne, kim kazanırsa tek türlü canavar burada.
Ne yapalım?
Kim kazanırsa ona bunu.
Bakın bir de böyle bir arabası var bir tane. Ama bunun üstünü de kırdı. Böyle kendi kendine dönüyor efendim.
Anne, kim kazanırsa kazanmayacak. Bu durmadı.
Tamam.
Bu duracak mı bakalım. Bakalım duracak mı? Duracak. Durdu.
Durdu. Şimdi davula vur bakalım hangisi düşecek. Oyuncaklara değil ama, tamam mı? Davula vuracaksın. Düştü.
<laughs> Bana vurayım dişine.
<laughs> Olur.
Şimdi kim ölürse buna vuracağım. Kim ölürse ona vuracağım.
O ne demek?
Kim ölürse ona vuracağım.
O ne demek peki?
Hayır. Anne, bunu öldüreceğim.
Hı.
Ona vuracağım. Al sana.
Şakacıktan değil mi?
Bu son.
Şakacıktan mı?
Aha. Bu durdu işte bak. Ne olur.
O kutup ayısının adı ne olsun?
Tek gözlü canavar. Aa!
Oo. Tek gözlü canavar da düştü arkadaşlar. Kutup ayısı da düştü. Çınar bugün böyle odasında bütün oyuncakları döktü her yere. Bugün burada oynamak istedi. Söylemek istediğin bir şey var mı Çınar?
Evet.
Söyle.
Arkadaşlar şimdi ben bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Bakın. Şöyle bir temizlikçi olacağım. Bakın benim temizlikçim var. O
Onu da tak.
taktım.
Tamam, şimdi Çınar temizlik yapacakmış arkadaşlar. Hoşça kalın diyelim mi Çınar?
Hoşça kal.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kal.